Koronavirüsle mücadele günlerinde büyük çoğunluk eve kapanınca gayrimenkul sektöründeki hareketlilik de haliyle azaldı. Ev almak ya da kiralamak isteyenler dışarıya çıkmak istemediği için teknoloji devreye girdi. Emlakçılar artık müşterilerine evleri drone gösteriyor. Mustafa Şen'le Neyfel Salman'ın haberi.
Evin içine giriyor. Kapıdan, camdan hiç önemli değil. Diyorlar ki mülkümü satmak istiyorum, ben bir ev kiralamak istiyorum ama temas etmek istemiyorum.
Gayrimenkul danışmanları ev alıp satmanın yeni yolunu buldu. Emlakçılar evleri, dükkanları canlı yayında satmaya başladı.
Kişiye hiç temas etmeden eve girip hem videolama yapabiliyor hem fotoğraf çekebiliyor.
Evde kaldığımız bu günlerde vatandaşlar fiziki olarak satın almak ya da kiralamak istedikleri gayrimenkullerin yanına gidemiyor. İşte bunun için drone sistemi devreye girdi. Birçok danışman bu dronlarla vatandaşlara bu hizmeti sağlıyor. Kilometrelerce ötede bile olsanız evleri bu kamera vasıtasıyla görebiliyorsunuz.
Çok talep var. Bu dönem aslında bir fırsat oldu. Şu anda yirmiye aşkın işlem yaptık. Kiralama ve satın alma yapıldı.
Evden çıkamadığımız bu günlerde e-tapu üzerinden gayrimenkul satışları devam ediyor. Sosyal izolasyon nedeniyle ev bakmaya gidemeyenler cep telefonlarından canlı yayına bağlandı. İstediği evi ya da iş yerini sanki oradaymış gibi izledi. Kimi zaman robot kameralar da devreye girdi. Bakın örneğin bu dairenin büyük bir salonu var, bir de mutfağı var. Oldukça geniş bir daire. Drone aslında her yere de girebiliyor. Uzun bir koridor karşılıyor sizleri ve hemen arka tarafta iki oda, bir de banyosu var. Drone rahatlıkla buraları da çekebiliyor.
Tüm her yeri çekim yapabiliyor. Aynı anda canlı yayınla da bu çekimi yapabiliyor. Kendisi adeta geziyormuş gibi drone aynı hizmeti veriyor.
Dronlar satış hareketliliğini arttırmak için önemli katkı sağlayabilir. Uzmanlara göre koronavirüs günlerinde konut sektöründe kiralama ve satış rakamlarında da düşüş başladı.
yüzde on ve yüzde on beşlik bir dilimde düşüş var fiyatlarda. Hem satılıkta hem kiralıkta.
Koronavirüs önlem